Sevgili arkadaşlar merhabalar. Mantık dersimizin ikinci ünitesi olan klasik mantık dersiyle karşınızdayım. Biliyorsunuz klasik mantık Aristo mantığı olarak adlandırılmaktadır. Aristo Organon adlı kitabında mantıkla ilgili çalışmalarını yazmıştır. Ve burada değerli arkadaşlar en mükemmel yöntemi tümden gelim olarak önermiştir. Ki en mükemmel akıl yürütmenin de tümden gelimin bir biçimi olan kıyası önermiştir. Ve burada klasik mantığın inceleme alanlarını da belirtmiştir. Bunları kavram, önerme ve kıyas olarak belirtmiştir. Biz de bu sınıflandırmaya sadık kaldık. Ünitemizi bölümlere ayırdık. Bu eksende ve bununla ilgili de soru çözümü hazırladık. İlk bölümümüz olan terim ve kavrama geçelim. Kavram şudur arkadaşım. Bir nesnenin zihindeki genel tasarımıdır. Mesela çiçek, mesela kuş, ev, insan, özgürlük, erdem gibi. Terim nedir? Bunların dille ifade edilmesidir. Bakın kavram dediğin şey zihindeki genel tasarımımız, terim ise bunların dil ile ifade edilmesidir. Kavramlar soyutlama ve genelleme yapılarak elde edilir. Soyutlama ile genellemenin tanımını buradan yazdım, bakabilirsin. Şimdi terime gelelim. Terim dediğimiz şey kendi başına anlam taşıyan en küçük birimdir. Ve kendi başına anlamı olmayan bu, ise, şu, ve, ile, o, ki gibi vesaire bunların hiçbiri terim sayılmaz. Dikkat et. Terim bir ve birden fazla sözcükle de ifade edilebilir. Mesela Türkiye bir terimdir. Bakanlar Kurulu da bir terimdir. Hocam ama iki sözcük var. Bakın bu sözcükler grubu olduğu için bir terim oluyor. Ya da Türkiye Büyük Millet Meclisi dediğimizde yine bir terim. Demek ki terim bir grubu ifade ettiği gibi bir kelimeyi de ifade edebilir diyelim ve bir takım örneklere bakalım. Şimdi şu örneklere baktığımızda burada bir takım bir varlık var. Tamam mı? Varlığımıza bakıyoruz. Baktığımızda göz görüyor. Peki neyi görüyor? Bakın zihinde ne var? Gri kavramı var, küp var, düzgün var. Bunlar kavramdır çünkü zihindeler. Şimdi bunları ifade edeceğiz. Nasıl ifade edeceğiz? Diyeceğiz ki gri küp. Kavramın zihinden çıkıp sözcük haline ifade edilmesine terim diyoruz. Onun zihindeki haline kavram diyoruz. Gel bakalım şu örneğe bakalım. Bakın burada bir nesne görüyoruz. Tamam, elma dediğinizi görüyorum. Ama o nasıl oluyor? Bakın zihinde şu kavramlar var. Elma kavramı var, sarı kavramı var. Ve şimdi bunu gördük, ifade edeceğiz, adlandıracağız. Nasıl adlandıracağız? Onu sarı elma diye ifade ediyoruz ve bu da terim oluyor. Artık herhalde öğrendik. Zihindeki olan kavram, onun ifade edilmesi ise terimdir. Peki şimdi devam edelim. Ne tür kavramlarımız var? Onları tek tek görelim. Şu kavramlarımız var. Genel ve tekil kavram, tümel ve tikel kavram, kolektif ve distribütif kavram, somut ve soyut kavram, olumlu ve olumsuz kavram. Şimdi bunların detaylarına geçelim. İlk kavramımız genel ve tekil kavram. Genel nedir? Tekil nedir? Genel şudur arkadaşım. Bir sınıfın tümünü ifade ediyorsa geneldir.
Bir sınıfın yalnızca bir bireyini ifade ediyorsa o da tekildir. Örnek üzerinde görelim. Bakın gezegen. Gezegen derken dün, yani bütün evrendeki gezegenleri kastediyorum. Bu nedir? Geneldir. Bütünü, tümü ifade ediyor. Peki dünya, bakın sadece bir gezegeni ifade ediyoruz. Sadece bir tanesi tekil, bütünse geneldir. Mesela şöyle düşünün. İnsan dediğimizde insan yedi milyar insan var. Bakın genel bir kavram. Ama Ayşe dediğimizde ne diyoruz? Tek bir kişiden bahsediyoruz. O halde Ayşe tekil oluyor. İnsanın kendisi de genel oluyor. Şunlara bakalım. Tümel ve teki, tikel kavram. Bunlar çok fazla karşımıza çıkıyor. Tümel nedir? Bir cins varlığın bütününü ifade eden kavramdır. Ve bunlar önüne şu niceleyicileri alır. Bütün, tüm, her, hepsi gibi niceleyicileri alır ve bizim en çok uğraşacağımız ve en çok konuşacağımız kavramlardan biridir. Onu da söyleyelim. Tikel kavram nedir? Bir varlığın bir kısmını içine alan kavramlar. Yani bir kısmını ifade ediyorsa buna tikel diyoruz. Ve niceleyici olarak bazı, birkaç, kimi, bir kısım gibi niceleyicileri kullanıyor. Bakın tekrar ediyorum. Eğer bütünü ifade ediyorsa tümel, bir kısmını ifade ediyorsa tikel, sadece bir kısmını değil de bir kişi ifade ediyorsa o da tekildir. Örnek üzerinde görelim. Bakın bütün evler ne yaptı? Bütününü kastetti. O halde sen tümelsin. Hem de tümel kavramsın. Bazı evler dedim. Bakın bu tikel, bir kısmını ifade etti. Peki şu ev dediğimizde o halde de o da tekil kavramdır diyelim ve devam edelim. Kolektif ve distribütif kavram nedir? Kolektif bireyler grubunu ifade edip grupta gerçekleşir. Distribütif ise bireyler grubunu ifade eder ve bireyde gerçekleşir. Örnek üzerinde görelim. Bakın ordu dediğimizde ne olur? Bütün orduyu düşünürüz. Bireyler grubunu ifade ediyor ama grupta gerçekleşiyor. O halde sen kolektif kavramsın. Aynı şekilde üniversite, aynı şekilde meclis. Peki distribütif nedir? Bireyler grubunu ifade edecek ve bireyde gerçekleşecek. Bak ordu neydi? Kolektif. Asker nedir? Distribütif. Yani bireyden bahsediyoruz. Üniversite, bir sürü üniversite var. Koskocaman üniversiteler var. Ama öğrenci dediğimizde bakın tek bir bireyde gerçekleşiyor. Oysa distribütiftir. Aynı şekilde meclis kolektifse milletvekili de distribütör kavramdır diyoruz ve somut ile soyuta geçiyoruz. Somut kavram nedir? Bakın burada bir tanımlama var. Bir nesneyi, var olan bir şeyi gösteren kavramlardır. Ya kısaca şöyle söyleyelim. Eğer deneylenebiliyor, gözlemlenebiliyor, beş duyu organımızla algılanabiliyorsa somut bir kavramdır. Olmuyorsa soyut bir kavram olduğunu söyleyebiliriz. Örneklere bakalım. İnsanın kendisini görebiliyoruz, dokunabiliyoruz, e, hissedebiliyoruz. Ancak insanlık aynı şekilde değil, insanlık soyut bir kavramdır. İnsanlık derken gelle, gö, gelle gösterebilir, gözle görebilir, işitebilir misin? Hayır, bu soyutlanmış bir kavramdır ama insanın kendisi E, somut olarak ortadadır. Aynı şekilde taşın kendisi de ortada olduğunu söyleriz. Şimdi gelelim olumlu ve olumsuz kavrama. Bir kavramın ifade ettiği nitelik eğer gösterilen nesnede varsa olumludur. Yoksa arkadaşım olumsuzdur. Ne diyoruz? Ve burada da şuna dikkat edin arkadaşım. Biçim önemlidir olumlu olumsuz kavramda. Öyle bir şeye baktınız, size göre anlamı olumsuz oldu diye onu olumsuz almayın. Ve olumsuz kavramlar genelde siz, siz, me, ma, olmayan, değil gibi sonla biter. Olumlu kavramlar ise li, lu gibi eklerle bittiğini görüyoruz. Bakın örnek verelim. Canlı olumludur, cansız ise olumsuzdur. Erdemli olumludur, erdemli olmayan ise gördüğünüz gibi olumsuzdur. Peki size güzel bir soru. Yalancı olan, yalancı olmayan hangisi olumlu, hangisi olumsuzdur? Bakın yalancı olumlu bir kavramdır. Burada size söylüyorum. Hocam nasıl ya, yalan söylemek kötü bir şey. Evet, kötü bir şey olduğunu biliyoruz. Olumsuz da olduğunu biliyoruz anlamını. Ama biz burada neye bakacakmışız? Bakın burada yazmışız. Şurada yazmış olmam lazım. Evet, şurada yazdım. Biçim daha önemlidir. Biçime bakıyorsun. Yalancı. Burada siz, süz, me, ma, değil eki almış mı? Almamış. O halde bu olumludur. Yalancı olmayan olumsuz kavramdır. Neden? Olmayan ekinden dolayı. Demek ki olumlu ve olumsuz kavramda ne yapıyormuşuz? Biçime bakıyormuşuz. Süpersiniz. Devam edelim. Kavramın çeşitli göstergelerine gelelim. Nedir bunlar? Nelik, gerçeklik ve kimliktir. Nelik nedir? Nelik bir kavramın zihindeki tasarımıdır. Sadece zihindeki halidir. Ve size baştan şunu söyleyelim. Her kavramın mutlaka bir neliği vardır. Mesela insan, ejderha, kafta, taş, sevgi, yani tüm kavramların bir neliği mutlaka vardır. Güzel. Peki her neliği olan kavramın gerçekliği var mı? Yoktur. Hocam gerçekliği tanımlamadı ki. Tanımlayalım o halde. Bir kavramın zihnin dışındaki somut bir karşılığa gelmesine gerçeklik diyoruz. Bakın değerli arkadaşım, insandan ele alalım. İnsan hem neliktir hem gerçekliktir. Nasıl hocam? İnsan kavramı zihinde var mı? Var. Dış dünyada var mı? Var. Biziz. O halde bu hem neliktir hem de gerçekliktir. Süper. Peki çiçeği ele alalım. Hem zihinde var hem gerçekte var. O halde hem neliktir hem gerçekliktir. Devam ediyorum. Kimlik nedir? Bu gerçekliğe sahip olan kavramların var ya, belli bir varlıkta gösterilmesi olayıdır. Bakın insan üzerinden devam edelim. Burada demiş ki Ceren. Ceren'in kendisini ele alıyorum. Ceren belli bir kişide kimlik bulmuş mu? Bulmuş. O halde kimliktir. Kimlik olan Ceren aynı zamanda dış dünyada var olduğu için insandır, gerçekliktir. Gerçeklik olduğu için aynı zamanda neliktir diyebiliriz. Gelin örnek üzerinde size bir göstereyim. Şimdi sadece neliği olan kavrama bakıyoruz.
Ejderha. Hocam bunun gerçekliği var mı? Yok. Hiç ejderha gördün mü ömründe? Ya da Kaf Dağı, Ağrı Dağı mı? Erciyes Dağı mı? Yok. Kaf Dağı masalların dağı ya da dev. Hiç dev gördün mü? Yok. Sadece nelikleri var bunların. Çünkü sadece zihinde var. Ha, demek ki her neliği olan kavramın gerçekliği ya da kimliği yokmuş. Bunu anladınız. Devam ediyorum. Hem neliği hem de gerçekliği olan kavramlara bakalım. İnsan. Hem neliği var hem gerçekliği. Neden hocam? Çünkü hem zihinde var hem dış dünyada. Dağın kendisi de öyledir. Hem zihinde var hem de dış dünyada görebiliyoruz. Yüzlerce dağ var. Güzel. Kahraman için de aynı şeyi söyleriz. Peki gelelim gerçekliği olan kavramların neliğine. Ceren'den az önce örnek verdik. Ağrı Dağı'ndan devam edelim. Ağrı Dağı ne yapmış? Bir, bakın dağın kendisi gerçekliktir ama bu Ağrı Dağı'nın kimlik bulması, belli bir dağın işaret edilmesi kimliktir. Kimlik Ağrı Dağı'dır. Dağın kendisi gerçekliktir. Kaf Dağı ise değerli arkadaşlar neliktir. Ha şöyle de ele alabiliriz. Koca Yusuf örneğini de görüyorsunuz burada. Ağrı Dağı bakın hem neliği var hem arkadaşlar gerçekliği var hem de kimliği var. Demek ki kimliği olan bir kavramın hem gerçekliği vardır hem neliği vardır hem de kimliği vardır. Peki neliği olan her kavramın gerçekliği olabilir mi? Bunu bir örnek üzerinde, bir tablo üzerinde görelim ve şurayı da silelim ki daha rahat edelim. Değerli arkadaşım bakın kimlik en küçük kümemizdir. Sonra gerçekliktir, sonra neliktir. Demek ki en büyük küme nedir? Neliktir. Nelik hepsini kapsayabiliyor. O halde kimliği olan her şeyin aynı zamanda gerçekliği var, aynı zamanda neliği var. Aynı zamanda gerçekliği olan her kavramında neliği söz konusudur. Peki tam tersine gelelim. Neliği olan her şeyin kimliği var mı? Yok. Bakın bu taraflar yok. Demek ki her şeyin olmayabilir. Peki gerçekliği olan her kavramın kimliği olabiliyor mu? Bakın burada görüyorsunuz yok. O halde bunları aklımızda tutacağız ve tekrar tekrar söylüyorum. Buradan soru kaçırmayacağız. Nelik sadece zihinde var. Gerçeklik ise zihinde var olanın dış dünyada var olmasıdır. Kimlik ise bu var olanın kimlik bulmuş halidir. Bir varlıkta gösterilmiş haline de kimlik diyoruz ve değerli arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi de kavramın çeşitli göstergelerine bakalım. Arkadaşım kavramın iki çeşitli göstergesi var. İçlem ve kaplam. İçlem nedir? Kaplam nedir? İçlem dediğimiz şey herhangi bir kavramın içine aldığı varlıkların ortak özelliğidir. Kaplam dediğimiz şey ise bir kavramın içine aldığı, kapsadığı, belirttiği ya da işaret ettiği varlıkların tümüdür. Örnek verelim. Mesela çiçek kavramının kaplamı nedir? İçine aldığı tüm çiçeklerdir. Peki hocam bunun içlemi nedir? Nergis veya gül müdür? Hayır, olamaz. Çünkü bunlar onun ortak özelliği değildir. Çiçeğin ortak özelliği ne olabilir?
Genel olarak çiçeklerin bitki olmaları olabilir, canlı olmaları olabilir. Peki bunu gelin bir tablo üzerinde görelim, bir örnek üzerinde görelim. Baştan da şunu söyleyelim. İçlem ile kaplam arasında bir ters orantı vardır. Kaplam arttıkça işlem düşer, işlem arttıkça kaplamın kendini kendisi düşer. Bunu baştan kabul edelim. Ve nasıl işlem, nasıl kaplam bulunur onu söyleyelim. Şimdi arkadaşım diyelim ki sen varlık kavramının kaplamını bulmak istiyorsun. Ne yapacaksın? Bak kapsadığı diyor. Aşağı doğru çizgini çizeceksin. Diyeceksin ki hocam bunların hepsi onun kaplamıdır. Çünkü varlık bunların hepsini kapsar. Harikasın. Peki diyelim ki yılan kavramının işlemini senden istedi. Nasıl bulacaksın? Onu da yukarıya doğru bir çizgi çizerek. Çünkü yılanın bu diğer özelliklerinin hepsi onun ortak özelliğidir. Yani sürüngen olmaları, hayvan olmaları, canlı olmaları ve varlık olmaları onların ortak özelliğidir. Hocam şunu anladım. İçlemi yukarıya doğru alıyoruz. Kaplamı da aşağı doğru alıyoruz. Aynen öyle. Silelim ve tekrar örnekler üzerinde anlatalım. Mesela soru şu. Hayvan kavramının içlemini söyleyebilir misiniz diyor. Söyleyelim. Bakın arkadaşım, hayvanların ortak özelliği canlı olmalarıdır. Ortak özellikleri varlık olmalıdır. O halde hayvan kavramının içlemi nedir? Canlı ve varlık olmasıdır. Peki ikinci bir soru. Hayvan kavramının kaplamı hangisidir? Kaplandığı şeylerdir. Nedir mesela? Sürüngenler, bu tabloya göre yılanlar, bu ikisidir. Oo, demek ki tamamen ters orantı. Peki şöyle bir örnek gelsin ve bu örnekte şu soruları sorayım ben size. Hangisinin kaplamı en çoktur? Hangisinin kaplamı en çoktur arkadaşım? Varlığın. Neden? Çünkü varlık kendi içerisinde bakın bir, iki, üç, dört ve beş tane kavramı almaktadır ki o yüzden en fazla o alır. Mesela canlı olsa o dört tane alır. Bitki olsa bir, iki, üçü alır. O halde kaplama en fazla olan varlıktır. İkinci sorum. İçlemi en fazla olan hangisidir? Hocam mor menekşedir. Neden? Çünkü mor menekşe bakın bir, iki, üç, dört ve beş kavramı içine almaktadır. Peki o halde soru şu olsun. İçlemi en az olan hangisidir? İçlemi en az olan varlıktır. Neden? Çünkü yukarısında herhangi bir şey yok ki. İşlemi yok yani. Ha, güzel. Peki başka bir soru daha. Kaplamı en az olan hangisidir? Mor menekşedir. Çünkü altında bir şey yok. Oo, çok güzel. Bunu öğrendiysek arkadaşlar işimiz çok rahat olacak. O halde hocam bizler aşağı doğru geldiğimizde kaplama alıyoruz. Yukarıya doğru da işlemi alıyoruz. Mesela şöyle bir soru sorulsa. Denilse ki çiçek kavramının kaplamını bana söyle. Hemen söylüyorsun aşağı doğru. Menekşedir, mor menekşedir. Çok güzel. Bana işlemini söyle. Hemen söylüyorum. Bitki, canlı, varlık olmaları. O halde yukarıya doğru değerli arkadaşlar işlemi alıyoruz. Aşağı doğru da kaplama alıyoruz. Ve şöyle de bir ters orantı var. İşlem aşağı doğru gelirken artar. Kaplam da yukarı doğru giderken artar. Bunu bileceğiz değerli arkadaşlarım ve devam edeceğiz. Kavramlar arasındaki ilişkilere bakacağız.
Dört temel kavramımız var bununla ilgili. Eşitlik, ayrıklık, tam girişimcilik ve eksik girişimcilik. İlk olarak eşitliği görelim. Nedir bakalım eşitlik? Eşitlik iki kavramın birbirine ait tüm bireylerini ya da özelliklerini kapsamasıdır. Yani eşit olmasıdır. Mesela her insan düşünendir, her düşünen de insandır. Bakın birbirini kapsadı mı? Kapsadı. Ve şekil olarak arkadaşlar her ikisi birbirini kapsadığı için tek bir yuvarlak içerisinde verilir. Onu da söylemiş olalım. Ayrıklığa gelelim. Ayrıklık nedir? İki kavramın birbirinin hiçbir elemanını kapsamamasıdır. Yani hiçbirinin biriyle alakası olmamasıdır. Yani her hayvan insan mıdır? Haşa her insan da hayvan mıdır? Böyle bir durum yok. Demek ki bunların hiçbirinin birbiriyle ilgisi yok. Hiçbir hayvan insan değildir. Hiçbir insan da hayvan değildir diyeceğiz ve değerli arkadaşlar ayrık iki küme çizmiş olacağız. Tam girişimciliğe gelelim. İki kavramdan sadece birinin diğerinin tüm elemanlarını kapsamasıdır. Bakın burada kuş kavramı karga kavramını da içine tamamen almış durumdadır. Ve şu şekilde okunur. Her karga kuştur ama bazı kuşlar kargadır. Ve Ö S Y M'nin de çok sevdiği değerli arkadaşlar bir kavramdır tam girişimcilik, unutma. Eksik girişimciliğe gelelim. Bu nedir? İki kavramın birbirlerinin bazı elemanlarını kapsamasıdır. Bu da arkadaşlar şu şekilde gösterilir. Bakın bazı ortak yanlarının söz konusu olduğunu buradan anlıyoruz. Bazı kadınlar sarışındır, bazı sarışınlar da kadındır. Bakın bunu tekrar edelim. Eşitlik nedir? Tüm üyeleri birbirini kapsıyorsa eşitlik. Hayır, hiçbir alakaları yoksa ayrıklık diyelim. Ve şunu söylüyoruz. Tam girişimcilik içinde eğer birisi diğerini tüm hepsini kapsıyorsa, tüm elemanını içine alıyorsa tam girişimcilik. Eksik girişimcilik ise her ikisinin bazı elemanlarını içermesi durumudur. Örnekler üzerinde görelim. Şimdi örneklere bakalım. Konuşan ve düşünen. Her konuşan düşünendir. Her düşünen de konuşandır. O halde burada eşitlik var diyoruz. Buraya gelelim. Bütün güller çiçektir ama bazı çiçekler güldür. Burada da tam girişimcilik var. Şuraya bakalım. Hiçbir papağan balık değildir. Hiçbir balık da papağan değildir. Hiçbir alakası olmadığı için ayrıklıktır. Buraya gelelim. Bazı öğretmenler erkektir. Bazı erkekler de öğretmendir demiş. Aralarında bazılarından dolayı eksik bir girişimcilik olduğunu söyleyebiliriz değerli arkadaşlar. Şimdi gelelim tanım olayına. Tanım nedir? Tanımı da şöyle işaretleyelim. Bir kavramın anlamını aydınlatma, açıklama ve belirleme işlemidir. Bir şeyin ne olduğunun belirtilmesidir kısacası. Aristoteles'e göre tanım özün araştırılmasıdır. Kavramların tanımlanmasının nedeni nedir? Onların anlamlarının açık ve anlaşılır hale getirerek insanların kavramlar üzerinde uzlaşmasını sağlamaktadır. Ve değerli arkadaşlar, Tanım dediğimiz şeylerin bir takım koşulları var. bir. Tanım tam olmalıdır. iki. Her tanımda tanımlanan ve tanımlayan olmak üzere iki unsur olacak. Ve tanım açık olacak. Tanım ne çok kısa olacak ne çok uzun olacak. Ve tanımda kısır döngü olmamalıdır. Son olarak da bir şey kendisinden daha açık olmayan sözcüklerle tanımlanmamalıdır. Bununla ilgili üç dört soru geldi. Bir şey tanımlıyorsanız tanımını açık bir şekilde yapmanız lazım. Yok bir tanıma daha ihtiyaç duyuyorsanız o tanım tanım olmamış oluyor diyelim ve devam edelim. Peki her şeyin tanımını yapabilir miyiz? Hayır, her şeyin tanımını yapamıyoruz. Mesela deneyin doğrudan verileni tanımlayamayız. Koku, ses, tat gibi. Duyguların da doğrudan tanımını yapamayız. Öfkenin, üzüntünün, aşkın, nefretin direkt olarak tanımını yapamıyoruz. Ya da üst cinslerin tanımı yapılamaz. E, cins derken neyi kastediyorsunuz? Birazdan göstereceğiz. Beş tümeller konusunda işte cevher, zaman, varlık gibi, hatta hiç vakit kaybetmeden de bakalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi karşımızda bir porpios ağacı var. Bizi uğraştıracak bir ağaç ve porpios değerli arkadaşlar şöyle bir ayrım yapmış. Ayrım yapmasının nedeni nedir? Ee, insanların bu beş tümellere göre doğru tanımlamalar yapmasını sağlamaktır. Bunu da İsagoloji adlı kitabında belirtmiş ve şöyle bir ayrım yapıyor. Diyor ki varlık en temelde en üst varlıktır diyor. O yüzden varlığın tanımı yapılamaz dedik. Ve varlığı da kendi içerisinde cisimsel olan, cisimsel olmayan diye. Bunun altında devam etmiyor. Sonra cisimsel olanı canlı ve cansız diye devam ediyor. Canlıyı da arkadaşlar kendi içerisinde duygulu, duygusuz. Duyguluyu da akılsız ve akıllı olarak, akıllıyı da biz bunu yaptık arkadaşlar. Akıllının <laughs> devamını yapmamış. Buraya kadar bir porpios ağacını görmekteyiz. Şimdi bu porpios ağacına göre arkadaşlar biz de beş tümeli tanımlamaya çalışacağız. beş tümellerden ilki cinstir. Cins nedir? Cinsiz konuşmadan anlatalım. Cins altında türlerin sıralandığı kavramdır. Kavramların kaplamı daha fazla olandır. Yakın ve uzak cins diye ikiye ayırıyoruz. Mesela kedi, köpek, at kavramının cinsi hayvandır. Tür nedir değerli arkadaşlar? Tür de aslında cinslerin ayrılmış halidir. Yani ortak özellikleri olan iki terimden işlemi daha fazla olandır. Genel olana cins diyoruz. E, geneli daha az olana da tür diyoruz. Yani cinslerin altında sıralananlara biz arkadaşlar tür diyoruz. Gelin şu örnek üzerinde görelim. Ne siz uğraşın ben ne ben fazla uğraşmış olayım. Şimdi porpios ağacını yine gördük mü? Gördük hocam. Şimdi size soruyorum. Peki cins olan hangisidir? Onu söyleyelim. Değerli arkadaşım, cins olan cevherdir ve cevher en üstün cins olduğunu da söyleyelim. Tür nedir? Tür altında sıralanandır. Hangisidir? Cismi olan ve cismi olmayandır. Bunlar tür oluyor. Cevherin kendisi de cins oluyor. Peki hocam tablo üzerinde başka cins yok mu? Var. Bakın cismi olan cinstir. Canlı olan cinstir. Duygulu olan cinstir. Ama akıllı olan cins değildir. Hocam niye bunlar hepsi cins? Arkadaşım bir şeyin cins olabilmesi için en az iki kavramın olması lazım. Yani tek başına bir şey cins ya da tür olamaz. Şimdi duygulu kavramı akıllı ve akılsıza göre cinstir. Akıllı ve akılsız da türdür.
Ancak duygulu kavramı ya da duygusuz kavramı canlı kavramına göre türdür. Canlı da bunlara göre cinstir. Aynı şekilde canlı ve cansız kavramı cismi olana göre türdür. Cismi olan da bunlara göre nedir? Cinstir. Yukarı doğru çıkıyorum. Cismi olan ve cismi olmayan cevhere göre türdür. Cevher de nedir onlara göre? Cinstir ki en üstün cinstir. Ve şunu söyleyelim. Mesela akıllı kavramının değerli arkadaşım cinsinden bahsedemeyiz. Çünkü altında herhangi bir tür yoktur. Eğer şöyle demiş olsaydım, mesela buraya deseydim Aristo, buraya da Farabi deseydim, şimdi bu cins olabilirdi. Bunlar da tür olarak sıralanabilirdi diyelim ve anladığınızı düşünüyorum. İnşallah anlamışsınızdır. Ayrıma devam ediyorum. Ayrım nedir? Cins ve türleri birbirinden ayıran temel özelliklerdir. Her cins ve türün kendine özgü ayrımları vardır. Örneğin insanın düşünme, atın dört nala koşma özelliği ayrımdır. Şimdi biz diyelim ki e, cinsleri ve türleri birbirinden ayırdık. Cins dedik hayvan. Sonra türleri ayırdık kuş, kedi, köpek diye. Peki köpeği, kuşu, kediyi birbirinden ayıran fark nedir? Ayrımın kendisidir işte. Özgürlüğe gelelim. Özgürlük bir türe ait özelliklerdir. Sadece o türe aittir. Mesela konuşma özelliği sadece insana aittir. Ya, miyavlama özelliği sadece kediye aittir gibi özgürlük. İlinti nedir? İlinti de ortak özelliklerdir. Yani her türde ortak bulunan bir şeydir. Nedir? Beslenme gibi. Nedir? Yürümek gibi. Şimdi gelin bunları özetleyelim ve örnek üzerinde açıklayalım. beş tümeli kaça ayırıyoruz? beşe. Nedir? Cins, tür, ayrım, özgürlük ve ilinti. Cinsi tanımlıyorum. Altında türlerin sıralandığı kavramdır ve kaplamı geniş olandır. Tür ise kavram ya da cinsin altında sıralanandır. Örnek üzerinde görelim. Kediye dedik ki kedi sen cinssin. Neye göre? Ankara kedisine göre ve Van kedisine göre. Ankara kedisi ve Van kedisi nedir arkadaşım? Türdür. Neden? Cinsin altında sıralanmış. Peki ayrım nedir? Cinsleri ve türleri birbirinden ayıran özelliklerdir. Yani şöyle örnek üzerinde de gösterelim. Her iki örnek üzerinde. Şimdi bu cins, bunlar tür. Peki bu türlerin birbirinden farklarını ne gösterecektir? Ayrım. Aynı şekilde duygulu cinstir. Akıllı ve akılsız türdür. Bu akıllıyla akılsız arasındaki fark da ayrımın kendisidir. Umarım iyi anlaşılmıştır. Devam ediyorum. Özgürlük nedir? İlinti nedir? Özgürlük bir türe ait olan özelliklerdir. İlinti de çeşitli türlerde ait olan ortak özelliklerdir. Örnek üzerinde görelim. Bakın insanın özgürlüğü nedir? Düşünmesi, uygarlık yaratmasıdır. İlintisi nedir? Uyumasıdır. Çünkü bütün canlılar uyuyor. Hareket etmesidir. Bütün canlılar yapıyor. Yani tek bir canlıda özgüyse özgürlük diyoruz. Ortaksa ilinti diyoruz değerli arkadaşlarım. Şimdi Porpoyos ağacına devam edelim. Porpoyos ağacından kurtulmak yok.
Bu şablonu göz önüne getirdik. Şimdi ne yapacaksınız hocam? Yakın cinsle uzak cins, özel türle göreli türü anlatacağım. Yakın cins nedir? Bir kavramın hemen üstünde bulunan kavramdır. Mesela canlıyı ele alıyorum. Canlının yakın cinsi nedir? Hemen üzerinde yer alandır. Yani cismi olandır. Uzak e, cinsi hangisidir? Bakın varlıktır. Daha uzağında olan. Hemen üzerinde olan yakın cins, daha uzağında olan değerli arkadaşım uzak cins oluyor. Mesela duyguluyu ele alalım. Duygulunun yakın cinsi canlıdır. Uzak cinsi cismi olan olabilir, varlık olabilir. Bunu umarım anladık. Şimdi özel tür ve göreli türe gelelim. Özel tür nedir? Tür olabilen ama cins olamayan, yani artık bölünemeyen. Artık bölünemeyen hangisidir? Artık cinsi ayrılamayan insandır. Bakın akıllı insandır. Ya da burada akılsız da söyleyebiliriz. Artık altında herhangi bir şey var mı? Yok. Peki göreli tür nedir? Hem tür hem de cins olabilen kavramdır. Yani şu duygulu hem tür hem de e, cins midir? Hatta burayı bir silelim. Şimdi duygulu hem cins hem tür müdür? Evet. Canlıya göre türdür. E, değerli arkadaşım akıllıya göre e, cinstir. Ya da cismi olanı ele alalım. Varlığa göre türdür. Canlıya göre cinstir. O halde bu da arkadaşım göreli türdür diyoruz ve devam ediyoruz. Şimdi tanım çeşitlerine gelelim. Bitmiyor, konu bitmiyor. Klasik mantıkta konu çok. Devam ettik. Kaplama dayalı tanım, işleme dayalı tanım, beş tümele dayalı tanım ve tanımlanana göre tanım çeşitlerimiz var. Kaplama dayalı tanımlarımız nedir? Totolojik tanımlardır. Bu tür tanım sana yeni bilgi vermez. Özne yüklem aynı terimden oluşuyor. Masa masadır, saat saattir. Yeni bir bilgi var mı? Yok. Bir de Aristo bunu mükemmel bir tanım olarak kabul ediyor. İşleme dayalı tanım nedir? Kavramın içine aldığı varlıkların temel özelliklerini dile getirir ve bize yeni bir bilgi verir. Bakın saat tanımıyla ilgili onun tüm özelliklerini tanımlayacak şekilde bir tanım yapılmış. Demek ki kaplam yeni bilgi vermez, işlem bize verir. Kaplam kendi kendini tekrar eder. Bu da değerli arkadaşlar içine aldığı kavramla ilgili bize yeni bir bilgi dile getirir diyelim. beş tümele göre tanımlara bakalım. beş tümelden öyle kolay kurtulmak yok. Neymiş? Özle ilgili tanım, ilintiyle ilgili tanım. Özle ilgili tanım bir kavramın özgürlüğüyle yapılan tanımdır. Yani e, mesela insan gülendir. Burada ne yaptık? İnsana özgü olan bir kavramla tanımlama yaptık. Biz buna özle ilgili tanım diyoruz. İlinti nedir? Bir kavramın ilintisel özellikleriyle yapılır. Mesela insan nedir? Beslenendir. İlinti neydi? Ortak özelliklerle ilgiliydi. Beslenme tüm türlerde var. O halde ilintiyle ilgili yaptığımız kavramlar ortak bir özelliğe göre yapılır. Özle ilgili ise sadece o varlığa ait olarak yapılır. Mesela kedi miyavlayandır dediğimizde miyavlamak sadece kediye aittir. O halde özle ilgili bir tanım yapmış oluruz. Kedi beslenendir dersek ilintiyle ilgili olur. Çünkü beslenme tüm hayvanlara ve tüm insanlara özgü olan bir durumdur.
De son tanımımıza gelelim artık. Tanımlarına göre tanım. Bunlar nedir? Ad tanımları ve nesne tanımları diye ikiye ayrılır. Ad tanımları nesnesi olmayan, yalnızca bizim zihnimizde varlık gösteren ve uzlaşma yoluyla ortaya çıkan kavramlar ve tanımlardır. Yani ne gibi? Dev gibi, üçgen gibi, zaman gibi, adalet gibi, eşitlik gibi. Yani bu kavramları biz tanımlıyoruz. Üzerinde konsensus sağlıyoruz ve bu tanımlar arkadaşlar ona göre yerleşiyor zihnimize. Konuşurken, mesela ben anlatırken beni anlıyorsanız bu kavramlar üzerinde bir uzlaşma sağladığımız içindir. Nesne tanımları nedir? Nesne tanımları deney ve gözlem yoluyla tanıdığımız nesnelerin tanımıdır. Örneğin bakır metaldir. Isınan metaller genleşir. Yani nasıl tespit ediyoruz? Deney ve gözlem yoluyla bunların tanımını tespit edebiliyoruz. Diyelim değerli arkadaşım ve burada bitirelim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kal. Soru çözümünü unutma. Kendine iyi bak.